Özel kimyasal geliştirmiş. Bunlar termal macun olarak geçiyor ama farklı bir termal macun. Biraz daha pet görüntüsünde 40 watt olduğu iddia ediliyor. Yani herkese selamlar. Ben Ozan. Arkadaşlar bugün konumuz tamamen termal macunlar üzerine olacak. Termal macunların üzerindeki değerlerin bizler için neler ifade ettiğini kısa net bir şekilde özetleyeceğim. Aynı zamanda Deniport firmasının yeni piyasaya çıkarttığı termal macunları satın aldık. Bunların beraber testini yapacağız. Şimdi gelelim termal macunların üzerindeki değerlerin bizler için neler anlam kattığını. Termal macunların üzerinde çok fazla sayılar var. Bu sayıların en önemlisi ısı iletkenlik katsayısı. Hani üzerinde görüyoruz ya 7,5, 8, 15, 12, 11, 6, 3. Bu değerler arkadaşlar bizim iletkenlik katsayımız. Bunlar arkadaşlar ne kadar yükselirse soğutma gücümüz o kadar artmış oluyor. Bir sonraki değerimiz ise yoğunluk. Yoğunluğumuz mesela MX4 termal macunda yoğunluğumuz 2,5 gramken MX6 termal macundaki yoğunluğumuz ise 2,6 gram. Birindeki ısı iletkenliği sayımız 7,5 watt, diğerinde ise 8,5 watt. Viskozite değerlerimiz aynı zamanda akışkanlık değerlerimizdir. Üzerinde POS diye bir yazı birimi vardır. Bunun da anlamı dengedir. Atıyorum MX6 termal macunun ısı iletkenlik katsayısı 7,5 watt, yoğunluğumuz 2,6 gram, viskozite değerimiz ise 45.000 POS. Yani viskozite değerimiz akışkanlık değerimiz. Onun dışında 2,6 gram tamamıyla yoğunluğumuz, ısı iletkenlik sayımız da 7,5 watt. Buradaki olay şu arkadaşlar. Isı iletkenlik katsayımız ne kadar artarsa makinamızın performansı, ısı performansı o kadar iyi olur. Isılarımız düşer. Bir de arkadaşlar teknoloji severler bu konuda daha iyi fikire sahipler. Pump out olayı. Pump out olayı ise dışarı akması. Yani termal macunu sürdükten sonra orta kısım boş kalıyor. Sağ sol, yukarısı ve aşağısı kısımlar tamamıyla macunla doluyor. Biz buna pump out olayı deniyoruz. Mesela yeni nesil cihazlarda artık MX4'ü kullanamıyoruz. Pump out olayıyla çok fazla karşılaşmış oluyoruz. Bunun için de Deniport firması özel kimyasal geliştirmiş. Bunlar termal macun olarak geçiyor ama farklı bir termal macun. Biraz daha pet görüntüsünde. Bunları beraber inceleyeceğiz. Bugünkü inceleyeceğimiz konu karbon fiber arkadaşlar. Karbon fiber termal macun var. Bu arkadaşlar çok ince bir yapıda. Bunu sürdüğümüz anda ısılarımızın tamamen düştüğünü iddia ediyorlar. Ve bu ürünün arkadaşlar termal iletkenlik katsayısı 40 watt olduğu iddia ediliyor. Yani bizim kullandığımız MX6 termal macun 7,5 watt iken Thermal Grizzly'nin üst seviye bir ürünü 11.8 Gramken bu ürünün, karbon fiber ürününün kat sayısının 40 watt olduğu iddia ediliyor. Bir de aynı şekilde arkadaşlar faz değişenli bir termal macunları var. Cryosheet diye geçiyor. Cryosheet Efficient modeli bu. Bunun da ısı iletkenlik kat sayısı 17 watt. Peki faz değişenli termal macun nedir? Faz değişenli termal macun arkadaşlar aslında bu kulağa alışık geliyor. Fazla bunu duyduk daha önce. ptm7950 adında bir termal macun çıktı arkadaşlar. Şu an Türkiye'de satış yok. Yurt dışında satışı var. Rahatlıkla da sipariş edilebiliyor. Bu faz değişenli termal macun ısıyla karşılaştığı zaman katıdan sıvıya geçiyor. Makine soğuduğu zaman da sıvıdan katıya geçiyor ve cihazlar neredeyse hiç ısınmıyor. Onun muadili bir ürün çıkartmışlar. ptm7950 seviyesinde. Onun da modeli Cryosheet Efficient modeli 17 watt ısı iletkenlik değeri. Fazla değişenli bir ürün olduğu için gramajı yok. Karbon fiberin ise arkadaşlar bizim için gramaj yine yok. Kalınlığımız 0.3 mm, yani oldukça ince bir ürün, özel bir ürün ve piyasaya göre bir tık pahalı bir ürün. Çok fazla cihaz yapamazsınız. Yani bir tane ile iki tane falan yapabilirsiniz laptop. Çünkü hem ekran kartına uygulanıyor hem işlemciye uygulanıyor. Bunun bugün karbon fiber ürününü test edeceğiz. Neden karbon fiberi test edeceğiz? Bu arkadaşlar çok güçlü olduğu iddia ediliyor. Çünkü 40 watt gibi bir değer çok fazla alışık olmadığımız, duymadığımız bir değer. Bakalım gerçekten de çok etkili mi? Bunu beraber test etmiş olacağız. Haydi gelin kutu açılımına geçelim. Evet, ürünümüz böyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Burada karbon fiber yazıyor. Burada herhangi bir ısı iletkenlik değeri verilmemiş. Nerelere uygulanacağı söyleniyor. Burada firmanın iletişim bilgileri mevcut. Güzel bir kutuda yapmışlar. Ben hatta bunun bir önceki kutuda açıp kendi Mac'ime testlerini yaptım. Şimdilik testler devam ediyor. Bakalım Windows tabanlı bir cihaza uyguladığımızda nasıl bir sonuç alacağız. Arkadaşlar ürünümüz şöyle odaklayayım. Şu şekilde bir ürün. Çok ince. Fiber bir görüntüsü var. Parlak bir malzeme. Şöyle bantlı bir şekilde gönderiliyor. Ürünün boyutu küçük. Yani bununla iki cihaz bir ihtimal çıkar. İki cihazdan fazla çıkmaz. Eğer bir masa üstüne yapıyorsanız masaüstü işlemciye tek parça uyguladığınızda bitecek gibi gözüküyor. Haydi gelin bunu beraber uygulayalım. Önce bir MX6 kullanılmış, MX6 yapılmış cihazla testlerini yapalım. Bakalım ısılarımızda. Bir de bunu uyguladıktan sonra bakalım hangi sonuçlarla karşılaşacağız. Cihazımızı söktük. Termal macunu hazır hale getiriyoruz. Şu an bu kullanılmış bir karbon fiber ürün. Mac'te kullanmıştım. Diğer kısmında buna kullanacağım. Ortalama göz kararı ürünü keseceğim. Şöyle baktığımda Boşluk olmaması lazım kenarında. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Tamam. Şöyle yaptığımızda ekran kartı olan için kısım hazır olacak. Üzerindeki jelatini komple çıkartmamıza gerek yok. İhtiyacımız oldukça, kullandıkça çıkartıp deneyebiliriz. Tabii ki bunu siz kendiniz uygulamayın. Tavsiye etmiyorum. Bunu mutlaka uzman kişiler tarafından yapılması gerekiyor. Şu şekil yaptığımızda üsttekini çıkartacağız. Şöyle hatta direkt böyle de alabilirim. Çok ince olduğu için yırtılmaması gerekiyor yaparken. Evet. Şu şekil kapatacağım. Evet, biraz yapışıyor elimize ama olsun. Eldiven olduğu içindir büyük ihtimal. Tamam. Şu an arkadaşlar işlemci üzerine, ekran kartı üzerine yerleştirdik. Şimdi işlemci üzerine bir ölçü alacağım. Şu kısım buraya yeterse süper olur. Yetecek. Şu kısımda şöyle tuttuğumuzda biraz daha içeri gireceğiz. Çok merak ediyorum. Gerçekten de ısıtmayı tamamen kesecek mi cihaz? Performans odaklı mı yoksa? Şöyle ölçümüzü kabataslak aldık. Biraz uzun da almış olabilirim. Şöyle ölçümüzü aldık, göz kararı. Şöyle kesiyoruz. Aynı şekilde alt taraftan da kesiyoruz. Ve hazır. Şu an şu kadar alan kaldı.
İşlemci kısmına da uygulayacağız. Evet. Arkadaşlar çok çok ince. Yani zaten bunu kesinlikle ama kesinlikle servislere yaptım. Kendiniz sökmeyin. En çok servise gelen şikayetler kendi cihazıma bakım yaparken bozuldu vesaire. Bunlarla karşılaşabilirsiniz. İlginç olan şey şu an şuradaki ekran kartının üzerindeki diğer elime yapışmış. Bunu da şöyle tekrar koyalım. Yapışıyor, bilginiz olsun. Elinize çok hızlı yapışıyor. Fiber olduğu için. Çok fazla temas sevmiyor. Sonuçlarımızı sizlerle paylaştık. Testlerimiz şimdilik tamamlandı. Tabii ki uzun soluklu testlere biz devam edeceğiz. Net sonuç 3-4 ay sonra ortaya çıkacaktır. Arkadaşlar arada dağlar kadar bir fark yok. Tabii ki hakkını yemememiz gerekiyor. Çünkü iki macunda sürerken cihazın fanları vesaire temizdi. Temiz bir cihaza MX6, temiz bir cihaza karbon fiber ürününü kullandık. Arada uçurum gibi fark yok. Sadece şunu fark ettim. Karbon fiber ürün bir tık fazla ısınabiliyor testlerde. Ama ısı çizelgesi düz bir şekilde devam ediyor. MX6 termal macunda ısı dengesi biraz dengesiz gözüküyor. Tabii ki bu uzun süre performansta MX6'nın işlevini yitireceğini gösteriyor. Ama karbon fiber üründe ürün ısısı sabit ilerlediği için bu cihazda FPS düşüklüğüne neden olmuyor. Şu konuda biraz yanılgım oldu. Ben ısının birden aşağı düşeceğini düşündüm ama cihaz temiz, onu unuttuk. Cihaz temiz olduğu için de ister istemez ısımız yerlere düşmedi. Ya aslında gördüğümüz 55-56 derece gayet normal. Ekran kartı testlerimizde de 78-80 derece arası o cihaz için gayet normal kabul edilebilir.
Benim yanlışa düştüğüm şey MX6'nın bir tık daha ısı farkının daha yüksek olacağını düşündüm ama termal macunlarda MX6 ısıyı birden düşürüyor. Yavaş yavaş da yani süre geçtikçe de ısımız artmaya başlıyor. Bu cihazda ise ısımız sabit bir şekilde ilerliyor. Testin sonunda da sabit bir şekilde bitiriyor. Yani 57 derece MX6'da görürken 58 derece karbon fiber üründe gördüm. Tabii ki uzun soluklu testlerde daha pozitif sonuç vereceğini düşünüyorum. Ama konuşmak için çok erken, ilerleyen zamanlarda sonuç ortaya çıkacaktır. Arkadaşlar bu şekilde ürünün incelemesini yaptım. İlerleyen zamanlar diğer ürünü, fazla inşenli ürünü de test edeceğim. Sonrasında tekrar konuşmuş olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda katıl butonunu açtık. Katıl butonu ne işe yarayacak? Örnek veriyorum, detaylı arıza sever arkadaşlarımız için katıl butonunda daha detaylı arızalar paylaşacağız. Kanalımıza çok minimum ücretlerle üye olduğunuzda daha detaylı arızaları incelemiş olacağız. Onun dışında kesinlikle ama kesinlikle ücretsiz içeriklerde bir değişim olmayacak. Hatta arızaları paylaşacağız. Arızaların detayını sadece katıl butonundaki üye arkadaşlara açmış olacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.